Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün Ragnamod'un 18. bölümünde tekrardan beraberiz. Önceki bölümde Mob Grinder ve Wither Builder yapmıştık. Bu bölümde onları kuracağız. Bu dünyayı mı kursam, maden dünyası mı kursam diye düşünmüştüm videodan önce. Ama bu dünyayı kurarsam kasacağı için maden dünyasını kuracağım. İhtiyacımız olan şeyler bir Ender Chest ve bir Vacuum Hopper. Bu Ender Chest'i siyah boyayacağım. Tamamdır. Bunları diğer tarafa koyacağız. Oraya chunk loader da koymam gerekiyor. Transfer node'ları ve transfer pipe'ları alayım. Bir interface alayım. Önceki bölümde yanlış yazmışım. Tree extractor'ı, free extractor yazmışım. <laughs> ME cable'a ihtiyacım var interface'i bağlamak için. ME cable bu değil. Heh, tamam. Bunu yapalım birazcık. Güzel. Nereye kuralım? Şu interface'in yanı güzel gibi. Ama wrench'imi almam gerek. Burası. Transfer node. Sonra pipe'lar. Aradaki bağlantıyı kırmam gerek. Üstte bir ender chest. Güzel. Şimdi maden dünyasına gidelim. Hah, burası güzel gibi. Buraya kuracağım. Tamam, ender chest koydum. Bir pipe'ları çekelim. Nereye koyarız Wither Builder'ı? Şurası güzel gibi. Aa, bir dakika. Bu üst tarafa diziyordu değil mi? Arada bir boşluk oluyordu. Bakayım. Aynen. Arada bir boşluk var. O zaman bunu bir blok aşağı koymamız gerekiyor. Pipe'ları bir blok aşağı koyacağız demek oluyor bu. Buradan içine eşya girecek. Wither bunu patlatmasın diye böyle arasında bir blok boşluk bırakmışlar. Wither patlayınca boom yapıyor ya. O bir blok boşluğu da Wither'ın patlatamadığı bloklardan koyacağız. Tekrar geri dönüp onlardan alalım. Wither'ın patlatamayacağı bloklar Wither Proof olarak geçiyor ve ben de bölüm arasında Wither Skeleton Seed yaptım. Bu seedler ne işe yarıyor? Wither Proof Glass yaparken Wither Skeleton Essence gerekiyor. O essence'lar da bu seed'den çıkıyor. Ve Soul Glass. Soul Glass yapalım biraz. Biraz daha. Güzel. Bunları koymamız gerek şimdi. Bunun etrafını kaplamamız gerekiyor. Aa, Ender Chest bir blok kaydırmam gerekebilir. Tamam, alan bu. Mob Grinder'a ve Wither Builder'a enerji bağlamamız gerekiyor. O yüzden bir tane Flux Point yaptım. Sistemi seçelim. Güzel. Bu tek seferde 500 bin mi? 100 bin mi enerji harcıyor öldürdüğü canavar başına. Ama öldürdüğü her şeyi tek atıyor. Şimdi Soul Sand ve Wither kafası alıp da, hangisi Wither kafası? Ha, tamam. Bunları alıp da sisteme bağlamamız gerekiyor. 3 tane almama gerek yoktu gerçi hepsinden. Bu da güzel. Filtre koymamıza gerek kalmadı transfer node'a. Bu bunları diğer dünyadaki sandığa yolluyor şu anda. Ama Soul Sand'leri yollamıyor. Şuraya bir transfer node daha koyayım da onları da ayrı olarak yollasın. Wither kafaları da sıkıştı transfer node'da. Bir tane daha transfer node koymam gerekiyor Soul Sand'ler için. Olmadı filtre koyarım ileride. O etraf karardı. Uuu, Wither geldi. Etraf karartıyor muymuş Wither? Tamam. Hadi ilk killimizi alalım şimdi. Bu ne? Soru çıktı sanırım sizlerde. <laughs> Dur bir dakika. Wither kaçıyor. Wither kaçıyor. Dur dur dur. Tamam, peaceful aldım. <laughs> Wither kaçtı, tamam. Sistemde birkaç tane sorun çıktı. İlk olarak bunları düzeltmemiz gerekiyor. <laughs> Mob Grinder'ı bir içeri koyayım. Bu da Wither Proof bu arada. Mob Grinder. Tamam, enerjiyi bağlayalım geri. Tekrar çalışsın. Sorun kesemediğimizden miydi? Ona bakacağız şu anda. Sorun kesemememiz değilmiş sanırım. Birkaç tane daha Wither köye doğru gitmeye başladı. Tekrardan peaceful alalım. Şimdi bu sorunu düzeltmemiz gerekiyor. Muhtemelen biz buraya tek blok yaptık diye. Yani Wither oluştururken tek blok yeterli ama Wither doğduğunda tek bloktan daha geniş olduğu için duvardan arasında sıkışmadan kaçabiliyor. İlk olarak burayı genişletmemiz gerek.
Birkaç tane Wither spamladı yine. Bakalım kaçabilecekler mi? Tamamdır, kaçamıyorlar. Ama biz de öldüremiyoruz. Niye? Aha, Mob Grinder'ı ters koymuşum çünkü. Tamam, ilk başta doğru yapmışım aslında. <laughs> Gördüğünüz gibi tek attık. <laughs> İkisine de tek attı. Başta ters koymuşuz Mob Grinder'ı. Köşeleri kırdım da yanlardaki şeyi görüyor musunuz? Oo, o ne öyle? Delik delik oldu. Şimdi ise içeriden eşyalar alıp eve göndermemiz gerekiyor. Bunun için Hopper kullanmak istiyorum. Geçen bölümlerde botaniğe başlamıştık. Şimdi ise botaniği kullanmaya başlayalım. Hopper blokların arkasına eşya alabilen bir bitki. Mantar arıyorum şu anda. Maden bulamadım yine. Tamam, benim hatam. Bizde gri boya varmış. Mantar aramama gerek yok. Hopper hook, hopper, hopper hook, hopper hook. Tamam. Su, açık gri, gri, rune, redstone root, seeds. Tamamdır. Hopper hook hazır. Yanına sandık koymamız gerekiyor. Sandık alayım. Bana niye dalıyorsun? Sonsuz vuran bir kılıcım var. Bak kılıcı gör kaçıyor, görüyor musun? Bu parlatıyorum artık. Büyü güzelmiş. Büyü basmıştım kılıcıma. Şu kenarları kapatsam mı ya? Yok etmiş her yeri. Köşeleri kırınca. Buraya hopper hook. Güzel, yanına da sandık. Bakalım almış mı? Almış, güzel. Şimdi bu sandıktan da sistemimize aktaralım. Bu kadar Wither Skull var. Niye spamlamıyor? Soul Sand de var. Ha, Wither kabloyu kırmış. <laughs> Peki, azıcık hainliğe maruz kalmış olabiliriz. Her zaman düşmanımız da gerçi. Bir dakika. Uzaktaki Nether Star'ı almadı. Oraya bir tane daha mı Hopper Hook koysak? Bir tane daha Hopper Hook koyabiliriz oraya. Rune bitmiş. Rune yapalım hemen. Rune altına Spark koyamıyoruz. Spreader'la bağlamamız gerekiyor. Ateş et Spreader. Dur, yanlış yerde. Ateş et Spreader. Teşekkürler. Son malzeme ve seed. Güzel. Hopper Hook şuraya koyalım yine. Bu ne güzel oldu öyle. Ender chest koyabilir miydik acaba yanına? Ama almıyor bu. Bir dakika, neden almıyor? Alır mısın? Alo. Hopper Hook. Bir daha olsun bakalım bunu alacak mı? Sanırım ikincisini koyunca almıyor. Sen almazsan ben de item collector yaparım. Hatta bunu geliştiririm. Güzel. Item collector sandığa. Şöyle. O yanlış. Heh. Shift'le sağ tıklayın sandığa. Bağlanıyor direkt. Bunun menzili de uzun. Artırabiliyoruz da. Neredeyse artık Hopper Hook'a ihtiyacımız yok. Transfer pipe direkt olarak Ender Chest alabilirim. Bakalım alacak mı? Aldı. Güzel. Bizim dünyamızdayken bunun çalışması için buraya bir chunk loader koymamız gerekiyor. Ama chunk loader koyarsak fazla büyük olacak. Spot loader yapalım. Spot loader'lar sadece tek bir chunk yükler. Chunk loader gibi büyük bir alan yerine chunklar açalım. Aa, <laughs> hepsini tek chunk'a sığdırmışız. Çok güzel değil mi? İyi iyi. Boş boş chunk doldurmamıza gerek kalmadı spot loader'larla. Bir eve gidelim bakalım çalışacak mı? 11 ve 12 çalışıyor. Artık fusion crafting yapmaya başlayabiliriz.
Fusion Crafting için büyük bir crafting table ihtiyacımız var gördüğünüz gibi. Craftlarında da 100 kez gördünüz. Onları yapmaya başlayalım artık. Bu masa zor yapılmıyor bu arada, videodan önce bakmıştım. Şimdi bizim ultimate yapmamız gerekiyor. Onun için de basic ile başlayacağız. Neremiz eksik? Şu siyah şeyler. Basic Component ve Black Iron Ingot. Basic Component ne istiyor? Iron, Luminescence. Tamam, kolay. Black Iron. Sadece Black Iron mı istiyor? Peki. Black Iron nasıl yapılıyor? Iron Ingot ve Black Pigment Induction Smelter'da. Peki Black Pigment nasıl yapılıyor? Black Wool Pulverizer'da %15 şansla çıkartıyormuş bunu. Ha, bende birazcık Black Wool var. Bunları parçalamam gerek sanırım. Her neyse, Black Pigmentlerimiz çıkmış. Bu arada büyük bir sorunumuz var. Bütün sistem Stone Sword olmaya başladı Wither sistemini yaptıktan sonra. Buna bir çare bulmamız gerekiyor. Hopper'la belki bir çare bulabiliriz. Hopper'ları deneyelim. Şu Vacuum Hopper'ı kaldırıyorum şimdilik. Hopper'ın çalışması için Hopper'ı filtrelemek için yanına Stone Sword koymamız gerekiyor ama bir dakika, bu whitelist. Blacklist değil. Vacuum Hopper'da blacklist var mı? Hayır. Tamam, bu sistemi o zaman geri koyalım. Çünkü Hopper sorunumuzu çözmedi. Ufak bir araştırma sonucu şunu buldum. Export bus'a Fuse card koyarsanız metadatası olan eşyaları sistemden çıkartabiliyor. Stone Sword'u kodladım buraya. Bunu nereye kursak? Buraya kurayım ya. Çöp yerimiz. Export bus, trash can. Fuse card'ı koydum ve Stone Sword kodladım. Artık azalıyor olması gerekiyor. Bir bakalım. Stone Sword azalıyor mu peki? Ha, evet azalıyor. Kesinlikle azalıyor. Güzel. Bu sorunu da çözdük. Ne kadar Black Iron'a ihtiyacımız olacağını hesapladım. Ve 285 tane ihtiyacımız var. Bizde şu anda 185 tane var. Burası benim siyah boya farmım. Bunlar ölüyor, ben size alıyorum. Yüksek miktarlarda siyah boyaya ihtiyacım var. Biraz yün yapalım. Şimdi bunları karartalım. Tepesindeki sandığa koyabilirim. Direkt parçalar. Bunu olurken biz de arada bir eşya yapalım. Dragon Egg Mill. Artık solar panelden kurtulmamız gerekiyor. Çünkü bunun üstüne yumurta koyduğunuzda size 500 GP üretmeye başlıyor. Bizim solar panellerimiz toplasanız 18 yapıyor ve geceleri çalışmıyorlar bile. <laughs> Artık bunu kullanabiliriz. Ve ayrıca Sag Mill'i de geliştirmek istiyorum. Çünkü bizimki çok yavaş. Industrial Dye Blend yapalım. Aa, biz Soul Attuned Dye Blend yapmışız. Industrial Dye Blend yapmamışız. Bir dakika. Bunu yapalım o zaman. Ne istiyor? Quartz, Lapis, Organic Green Dye, Organic Black Dye. Bu ne istiyor? Tamam. Black Dye'ı de biliyoruz.
Siyah boya. Bu yeşil boya ne işe yarıyor acaba? Oyun çöktü. Buradan sonrasında seslendirme bitiyor. <laughs> Çünkü mikrofonu açmayı unutmuşum. Her neyse. Yeşil boyaya bakınca oyun çöktü. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet. Hemen boyayı yapalım. Aslında o kadar kötü olduğunu söyleyemem. <laughs> İlk seslendirme denemem olacak. Yani şu anda bölümü baştan çekmek seslendirme yapmaktan çok daha zor. Ve şu parçalara ihtiyacımız var. Bir tane aldım. Sonra simple segment var. Bizimkini kıracağız, onu alacağız. Aa, yenisini yaptım. Tam yalan oldu birazcık. Chasis'imiz yok mu? Chassis de yapalım. Garip olacak ya seslendirme yaparken. Merak ediyorum. Bu ne? <gasps> Üf, ne oldu öyle? Her neyse. Her neyse derken bile heyecanlıyım. Bunları iki tane yapmamız gerekiyor. Böyle. Güzel. Bunu neden yaptım? Hızlandırmak istiyorum çünkü yapımı. Alloy Smelter miydi bu? Sag Mill miydi? Sag Mill, tamam. Hop. Güzel. Artık buna kapasitör de koymam gerekiyor. Ama kapasitör yapmak çok kolay. Kapasitör. Hatta gözünüzün önünde yapacağım bu sefer. Bunu yapacak malzemem yok değil mi? Tamam, bunu sonra yaparım. Normal bir kapasitör yapıp koyacağım şimdi. Boom. Neden yapmıştım hatırlamıyorum. Her neyse ben şu pigmentleri yapıp geliyorum. Bir 40 tane eksik. Tamamdır. 40 tane oldu. Ya da 48 tane oldu fazladan. Şimdi bunları dönüştürmemiz gerekiyor. Demir. Milyonlarca. Tamam. Induction Smelter'a dönüştürebiliriz. Geri geldim. 10 100 bin milyon yıldır şunların olmasını bekliyorum. Black Iron'lar. Tabii öyle boş boş beklemedim. Arkada seslendirme yaptım o sıra. <laughs> Cidden o kadar uzun sürdüler. 40 dakikadır mı ne? 50 dakikadır falan bekliyorum. Endgame açıldı fakat biz bu görevleri yapmak için açmadık. Sadece Fusion Craft yapmak için açtık. Acaba burada Fusion Craft var mı? Ha, yok. Neyse, burası çok önemli bir değil. Sıkıcı görevler var sadece. Table. Şimdi şöyle bir olay var. Bunun bir seviye üstü bundan biraz daha büyük ama bizim yapacağımız kristal bilmem ne şeyi sadece bunda yapılabiliyor. İlk olarak o kristalleri yapacağız. Ondan sonra bunu geliştireceğiz. Bunu ondan sonra geliştireceğiz. Fusion'dan kaç tane yapmamız gerektiğine bakalım. 108 tane kristal tine ihtiyacımız var.
Ve bu bir sürü lapis demek. Tamam, biz şimdi birkaç tane yapalım. Çünkü hepsini bu bölümü yaparsam bölümü 15 gün sonra falan yüklemem gerekecek. Bölüm arasında yaparım. Bölüm arasında muhtemelen yaparım bunları. Birazcık demir, birazcık da elmasa ihtiyacım var. Diamond. Tamam. Birkaç tane yapalım şimdilik. Böyle tıklayabilir miyim? Şöyle. Zaten tek bir craft var. Sadece bunu yapacağız. Altın eksik. Altın var mı? 5000 tane. <laughs> Tamam. Şöyle bakacağız. Tamam. 8 tane yaptık. Bir blok yapacak ne güzel olurdu. Güzel. Block of Crystal Tin. Block of Crystal Tin. Güzel. Tamamdır. Muhtemelen bir dahaki bölüm portalı açıp da bu Fusion Crafting Core'u bitirmiş oluruz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.